Sinilerin gökyüzünde uçtuğunu iddia eden halkımız, yani Aksaraylılar panik ve endişe halindeymiş. Biz de bu olaya sessiz kalmak, susmak istemedik. Susma! Sustukça sıra sana gelecek ey halkım.
Sayın seyirciler, tam bir aydır semalarında ışıklı bir cismin dolaştığı Aksaray burası. Aksaray'da çocuğundan büyüğüne, büyüğünden yaşlısına kadar herkes bu ışıklı cismi konuşuyor ve bütün gözler bu ışıklı cismi arıyor semalarda.
Ben içeride oturuyordum. Bir de benim kız çocuğu dedi ki anne dedi aman bir kopele dedi. Dışarıda dedi uçan daire var dedi. O ana kadar ben dışarıya çıktım hemen. Çıkınca karşıda baktık ki böyle sini halinde, böyle büyük sini halinde. Sonra bulutun arasına girince ortası şöyle duman halinde oldu. Etraf kıpkırmızı kızardı. Kızarınca ben korktum.
Korkma teyzem benim, kızarması kızıllığımdan.
Perşembe günü akşam saat 10'da gece Ekecik Dağı'nın eteğinde bir cisim görülmüştür. Işık saçıyor köye, her yer aydınlık içindedir. Onun için bütün köy paniğe kapılmıştır. Bu ne olduğunu tabii merak ediyoruz.
Alfabetik sırayla şehirleri turlarken Adana'dan kıl payı kurtuldum. Ateş edenler oldu. Sonra Adıyaman, Afyon, Ağrı derken Aksaray'da yakalandık. Kameralara. Ben yine gelmeyi düşünüyorum yalnız. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Öyle. 3, 2, 1. Gazla şoför gazla.